Şu anda bu gördüğünüz linki biz yüzlerce kişiye, binlerce kişiye tıklatarak günde elli beş T L kazanabileceğiz. Ve elli beş artı elli beş olarak yüz on T L kazanmamızı sağlayacak olan çift link arkadaşlar. beş yüz dolar, bin dolar görüyorsunuz diyelim. Parayı nasıl çekeceğiz? Ödemeyi nasıl alacağız? Bu sayede günde elli beş T L'den daha da fazla kazanabileceğiz. Mesela bir dolar kazanmış, çekim talebi yapmış. beş dolar kazanmış, çekim talebi yapmış. Bu videoda daha önce gösterilmemiş yöntem ile günde elli iki T L nasıl kazanabileceğinizi göstereceğim. Videoyu ileriye sarmadan dikkatlice izlemeniz gerekiyor. Sitemizin adı Olli. Bu siteyle linkimizi reklamlı linke çeviriyoruz ve linkimizi bin kişi tıklarsa yedi nokta otuz üç dolar kazanıyoruz ki bu da elli beş nokta kırk T L ediyor arkadaşlar. Telefondan da yapabilirsiniz. Çok basit. Burada da gördüğünüz gibi bin tıklama yedi nokta otuz üç dolar verdiğini görüyoruz. Bu videonun konusu da linkimizi bin kişiye bir günde nasıl tıklatabileceğiz, elli beş T L nasıl kazanacağız? Ödeme kanıtlarını da göstereceğim ve nasıl paranızı çekebileceğinizi de göstereceğim. Daha önceki görmüş olduğunuz bu videomda da farklı bir reklam sitesinin linkini bin kişiye nasıl tıklatabileceğimizi göstermiştim ve buradaki tıklatma taktiğimi de birçok YouTube kanalı kendi taktiğiymiş gibi paylaştı. Şimdi ise daha farklı iki özel yöntem göstereceğim size. Bu iki özel yöntem sayesinde bin kişiden de fazla kişiye tıklatabileceksiniz. Önce sitemize kayıt oluyoruz. Evet arkadaşlar, bu bize parayı kazandıracak olan site. Hemen şu ekranda gördüğünüz gibi kayıt oluyoruz. Kayıt işlemini telefondan da yapabilirsiniz. Aynı bu ekran karşılıyor olacak sizi. Kayıt işlemini tamamladıktan sonra gene bu gördüğümüz ekran karşılıyor bizi. Aşağı indiğimiz zaman buraya reklamlı linkimizi oluşturmak için bir link yapıştırıyoruz ve short diyoruz arkadaşlar. İnsanlara hangi linki tıklatacaksak eğer, mesela Google'a girdiklerinde reklamımızı görmelerini ve para kazanmamızı istiyoruz diyelim. Buraya link yapıştırıyorsunuz, short diyorsunuz, hemen kazanmaya başlıyorsunuz. Onun dışında yukarı çıktığımız zaman linkimizi izleyebiliyoruz. Nasıl izliyoruz? Burada kaç kişi linkimize tıklamış mesela, kaç tane bağlantı oluşturmuşuz, kaç para bakiyemiz oluşmuş şu anda. Para kazandıktan sonra kazandığınız paranın fotoğrafını, yani şu ana ekranın fotoğrafını kimseyle paylaşmamanız gerekiyor. Eğer birileriyle paylaşırsanız, birileri görürse arkadaşlar, şurada istatistikler yüksek olacağından dolayı bu web sitenin böyle bir politikası var arkadaşlar. Sizi sistemden banlayabiliyor, yani sistemden kovuyor sizi. O yüzden ben de burada yeni bir hesap oluşturdum size göstermek için. Kendi hesabıma giremiyorum bu yüzden maalesef. Hemen şimdi bize çok tıklanacak bir içerik lazım ve bu içeriği insanlara yayabileceğimiz büyük platformlar lazım arkadaşlar. Platforma hemen geçelim. Yöntemimiz bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi platformlar burada. Mesela buradaki grupları görüyorsunuz. B B C News mesela veya Amerika Birleşik Devletleri'ne ait çeşitli haberlerin paylaşıldığı forumların, grupların olduğu yer burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüz yirmi beş bin üyesi var, otuz sekiz bin üyesi var, iki yüz seksen bir bin üyesi var ki bunların hepsi aktif üyeler arkadaşlar. Aşağı doğru gittiğimizde daha farklı haberlerin olduğu platformlarda çıkıyor. Hemen burada yapmamız gereken işlem, böyle bir link yapacağız ki bir haber bulacağız. İnsanların çok tıklayacağı bir haber ve o haberi reklamlı linke dönüştürüp bu gruplarda paylaşacağız. elli altı bin kişiden, iki yüz yirmi sekiz bin kişiden birçok kişi bu linkimize tıklayacağız. Bunu da nasıl yapacağız? Hemen göstereyim. Haber bulmak için yabancı haber sitelerine girebilirsiniz ve en ilginç olanını bulabilirsiniz arkadaşlar. Mesela benim bulduğum bu haberde Mahkumların gözlük kullanmaları yasakmış ve içecek içerken kamış kullanmaları, içeceklerini kamışla içmeleri yasakmış. Bu haberi hemen kopyalıyoruz. Sağ tuş tıklayıp bağlantıyı kopyala dediğiniz zaman paralı link oluşturacağımız sitemize geri dönüyoruz ve en aşağıya iniyoruz. Buraya da bağlantımızı yapıştırıyoruz. Buradan kısalt dediğimiz zaman şu anda paralı linkimiz oluştu arkadaşlar. Sağ tuş tıklayın, kopyalayın. Şu anda bu gördüğünüz linki biz yüzlerce kişiye, binlerce kişiye tıklatarak günde elli beş T L kazanabileceğiz. Peki bunu nasıl yapacağız? Bu linkin linki oluşturduktan sonra hemen gruplarda paylaşabiliriz ama biz böyle bir şey yapmayacağız. Daha farklı bir yöntem göstereceğim size. Bu yöntemle daha fazla para kazanabileceğiz arkadaşlar. Hemen yeni yöntemimize geçelim. Yeni sitemizin adı money nokta link arkadaşlar. Bu site sayesinde buradan bu ekranda gördüğünüz gibi bir link oluşturuyoruz. Biz buradan üç dört tane link oluşturacağız. Her linkten para kazanacağız çünkü. Oluşturduğumuz bu üç dört linki burada tek bir sayfada toplayacağız arkadaşlar. Ve üç dört tane link bir linkin içinde olacak. İnsanlar gruplarda haberimize tıkladıkları zaman bizim üç dört tane reklamlı linkimize tıklayacaklar. Bu sayede günde elli beş T L'den daha da fazla kazanabileceğiz. Videoyu ileriye sarmadan adımları dikkatlice izlerseniz bu yöntemleri kaçırmazsınız arkadaşlar. Hemen buradan money nokta link adresine gidiyoruz. Bu sayfada gördüğünüz gibi bir üyelik oluşturuyoruz hemen. Çok basit, bir dakika bile sürmüyor. Buraya mail adresinizi yazacaksınız. Aşağıya da news yazabilirsiniz. Haberler yazabilirsiniz. Linkimizin tam adı olacak burada. Ve kayıt ol butonuna basıyoruz. Kayıt oluyoruz arkadaşlar. Tekrardan ana sayfaya dönüyoruz. Benim üyeliğim oluştu şu anda. Ve buradaki paralı linkimizi kopyalayıp buraya gelip yeni link ekle butonuna basıyoruz arkadaşlar. Bağlantı kısmına da bunu yapıştırıyoruz. Şu yukarıya da linkimizin açıklamasını yazıyoruz. Bizim linkimizin açıklaması neydi? Hemen yapıştırdım buraya arkadaşlar. Hindistan'daki mahkumların gözlükleri ve kamışları neden alınır? Onlara neden kamış ve gözlük yasaktır? Buraya yapıştırdım. Aşağıya geliyoruz ve yükle diyoruz arkadaşlar. İsterseniz buradan bir fotoğraf da yükleyebiliyorsunuz. Ben fotoğraf yüklemeyeceğim. Linkimi oluşturuyorum ve linkim oluştu şu anda, gördüğünüz gibi harika bir link gözüküyor. Peki bu kadar mı? Yeni bir link daha yapıyoruz. O linki de buraya oluşturup yapıştırıyoruz. Ben yeni bir haber daha buldum. Hemen buraya yapıştırdım arkadaşlar. Short butonuna bastım. Yeni haberimi de burada yapıştırdım şu anda. Ve linkimi kopyalıyorum arkadaşlar. Kopyaladığım yeni linkimi de buraya yapıştırıyorum. Yeni link ekle butonuna basıp link kısmına yapıştırıyorum. Bu ikinci haberimiz, ikinci tıklayacakları link ve elli beş artı elli beş olarak yüz on T L kazanmamızı sağlayacak olan çift link arkadaşlar. Peki konum neydi benim burada? Sovyet casusu ve eski M I altı ajanı George Blake ölmüş arkadaşlar. Böyle bir haber var. Bunu kopyaladım ben şu anda. Ve burada açıklama kısmına yapıştırdım. Hemen aşağıya inip create link dedim ve yeni linkim de oluştu. Şu anda çift linkimiz oluştu arkadaşlar. Hem bu linke tıklayacaklar hem bu linke, merak edin. Peki biz hangi linki yayacağız? Şu aşağıda gördüğünüz linki. Kopyalıyorum bunu hemen. Kopyaladıktan sonra burada gruplarda yayacağız. Tabi burada gruplarda yaymadan önce ana linkimizi kopyaladım ve burada bütün gruplara katılma isteği gönderiyorum. Ben isteğimi gönderdim ve gördüğünüz gibi mavi oldu şu anda gruplar arkadaşlar. Grubu gör butonuna basıyorum ve grup açılıyor şu anda. İsteğim hazır gönderilmiş.
Buradan aşağıda gruba katılabildikten sonra yorum yap butonuna basıp yorum yapacağız arkadaşlar ve linkimizi yapıştırıp göndereceğiz. İnsanlar linkimize tıkladıkları zaman ne görecekler? İşte bu gördüğünüz sayfayı görecekler. İki tane hazır link. İsterseniz siz buraya dört beş tane daha haber ekleyebilirsiniz ve tıklanma oranınızı yükseltebilirsiniz. Bu linki birçok grupta paylaşıyorsunuz ve insanlar da bu linklere tıklıyorlar. Tıkladıktan sonra reklamları görecekler. Reklamları geçtikten sonra da asıl haberimizi görecekler. Peki biz reklamımıza kaç kişinin tıkladığını nereden göreceğiz? İsterseniz money nokta link adresinden topladığımız linkleri bulunan adresten aşağıdaki stats butonuna tıklayıp buradan kaç kişinin tıkladığını görebilirsiniz. Şu anda mesela ben deneme amaçlı yaptığım için bir tıklama olduğunu görebiliyorsunuz. Bir kişi tıkladığını görebiliyorsunuz. Aşağıda da haberlerimizi görüyorsunuz. Mesela M I T ajanının olduğu kısma bir kişi tıklamış diye görüyorsunuz arkadaşlar. Ve asıl ana para kazanma sitemize döndüğümüz zaman burada iki tane bağlantı oluşturduğumuzu görebiliyorsunuz. Ve kaç kişinin tıkladığını da buradan göreceksiniz. Kaç para kazandığımızı da şu sağ alt köşeden görebileceksiniz. Peki paraları kazandık diyelim. Bu sayfada beş yüz dolar, bin dolar görüyorsunuz diyelim. Parayı nasıl çekeceğiz? Ödemeyi nasıl alacağız? Şurada sol alt köşedeki withdraw butonuna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra buradan paramızı çekebiliyoruz. Paramızı isterseniz PayPal ile çekebiliyorsunuz. İsterseniz de Payoneer ile çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Çekim yapmak için buraya kullanıcı adımızı yazıyoruz. Kaç para çektiğimizi yazıyoruz ve withdraw butonuna basıyoruz. Paramız hesabımıza iki üç gün içerisinde geliyor. Peki ödeme kanıtları nerede? Şurada sol taraftaki Payment Proof butonuna basarak ödemeleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda sitede üye olan kişilerin isimlerini göremiyoruz ama I D'lerini görüyoruz. İsimleri gizlemişler. Hangi tarihte ödeme talebi istemişler. Bunların hepsini görebiliyoruz arkadaşlar. Şu anda ödeme taleplerinin hepsi bekleme durumunda. Daha yeni çekim talebi başlatmışlar. Gördüğünüz gibi bir tanesi mesela bir dolar kazanmış, çekim talebi yapmış. beş dolar kazanmış, çekim talebi yapmış. Geçmiş sayfalara gidersek eğer mesela aktarılan ödemeleri görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yeşil complete yazıyor. Peki şu kırmızılar ne? Ödemeyi alamayanlar fake trafik yazmış. Ne yapmış mesela arkadaşlar? Kendi oluşturduğu reklam linkine kendisi beş kez elli kez tıklamış. Böyle para kazanabileceğini zannetmiş. Böyle bir şey yok. Kendi oluşturduğunuz linke kendiniz tıklayarak kazanamazsınız. Size gösterdiğim yöntemdeki gibi gruplara yayarak para kazanabilirsiniz. Bu arada size şunu da söyleyeyim. Ben videoyu çekip para kazanma yöntemini gösterip bir yere kaçmıyorum arkadaşlar. Telegram grubumuzdan açıklamada bulunan linke tıklayarak grubumuza gelebilirsiniz ve grupta aklınıza takılan her türlü soruyu sorabilir ve yardım isteyebilirsiniz. Her yardım isteyene yardım etmeye çalışıyorum arkadaşlar ve grupta bulunan birçok arkadaşımız yardım ediyor zaten. Birbirinizle fikir alışverişi yapabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir soruyu yorum olarak yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.